Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizler, bugün sizlerle renkli ampulün videosunu çekeceğiz.
Evet, bugün renkli ampulün videosunu çekeceğiz. Bunun için ilk önce biz bir adet tijduyu ayarladık. Bir adet bant ve bir de şöyle üç metre uzunluğunda bir tane fiş, kablolu fiş ve üzerinde anahtarı olan bir fiş. Ve kutu açılımına geçelim. Zeynep, kutu açılımını tarif edelim. Açalım kutumuzu, bakalım neler varmış içinde.
Önce bir tane ampul çıkıyor. Bundan renk çıkıyor belki.
Evet, bir tane ampulümüz var içinde. Bu kendinden e, içinde R G B ledleri olan e, her çeşit rengi yaklaşık on beş, on beş renge yakın ışık veren bir ampul. E, gece lambası olarak da kullanılabilir. E, eğlence tarzı yerlerde bunlardan kullanılıp renklendirme yapılabilir. Başka ne çıkıyor içinden?
Kumanda çıktı.
İçinden şöyle e, renkleri yönlendirebilmemiz için on beşli bir, e, on beş renkli bir kumandası var.
Bir şey daha var.
Kumandadan da müdahale edebiliyoruz.
Bir şey daha var içinde. Ha, kağıt.
İçinde bir de nasıl kullanacağımıza dair böyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunun içinde de kaç watt olduğuna dair, kaç lümen ışık verdiğini, hangi tuşların ne işe yaradığını ve renk çeşitleriyle kullanma e, talimat olarak garanti belgesiyle içinden bir kullanma kılavuzu çıktı. Hemen ürünümüzü tanıtmaya geçiyoruz. İlk önce e, bu anahtarlı devremizden gelen, tabi siz de Tijdu'yu sadece takıp kullanacaksınız.
Hatta
Biz şimdi hemen bağlantılarını yapıyoruz.
şurada renkleri göstereyim ben
Hangi ucu nereye geldiğini fark etmiyor. Evet, sen kumanda tanıtımını yapabilirsin Zeynep. Renkleri yakından gösterebilirsin.
Tamam. Şöyle. Kumandanın renkleri burada arkadaşlar. Bu güneş ışığı, bu, bu mavi. Bunlar yeşiller. Bunlar kırmızılar, turuncular, sarılar. Şu pembe, ay mor bu. Bunlar da pembe.
Ampulümüzü takıyoruz yerine.
Ve one, two, three. Altın renk. Bizi bekle.
Fişimizi de taktıktan sonra evet, düğmeyi açtığımızda ilk önce beyaz ışık karşılıyor bizi. Şu an biz dış ortamda olduğumuz için renkler çok fazla gözükmeyebilir. Aslında dokuz watt ışığı olan, normalde kırk watt'a tekabül eden bir ışığı var bunun. Bunların çeşitleri de var. on iki watt, on beş watt, hatta daha düşükleri de var.
Şimdi akşam oldu.
on beş watt olanları.
Evet, açıyoruz ve renklerden başlıyoruz. Düğmeden şu an kapatmış Zeynep bunu. Düğmeden de açıp kapatmaya müdahale edebiliyoruz.
Güzel da.
İlk önce kırmızı rengimizi gösterelim.
Önce öyle güneş.
Kırmızı rengimizi açıyoruz.
Öyle değil böyle.
Tamam, böyle tutuyoruz.
Güneş.
Güneş rengi. Kırmızı.
Yok, güneş rengi değil. Kırmızı.
Evet, şu an kırmızı yanıyor.
Ama pembe gözüküyor arkadaşlar.
Pembe gözüküyor. Evet, dışarıda olduğumuz için pembe gözüküyor. Yeşile basabiliriz.
Oy.
Evet, şu an yeşile döndü. Ee, mavi deneyebiliriz. Laciverti yani. Koyu mavi bu da. Ve diğer renkleri deneyebiliriz. Purple deneyelim. Purple. Evet, bu purple. Purple.
Açık mavi.
Ardına açık mavi, açık blue. Orange.
Orange.
Evet, şu an turuncu, açık turuncu, koyu turuncu yapalım. Evet, şu an koyu turuncu.
Bundan
Tamam, şimdi dimmerleme özelliği olan bu ıı,
pembeleri unuttuk. Bu pembe.
dimmerlenebilir Uzaktan kumandalı R G B L E D demiş.
Pembe.
Dimmer yapabilme özelliği de varmış. Ee, ışığı azaltıp çoğaltmayı gösterelim.
Önce bunu yapalım.
Evet, bu renkteyken ışığını şu an kıstık. Arttıralım. Evet, arttırıyoruz. Bir daha kısalım. Evet, şimdi arttıralım. Renk değişti. Renk değişti. Evet, şimdi arttıralım. Evet, böyle dimmerleme özelliği de var. Kısıp aydınlık, daha da aydınlık şiddetini arttırabiliyoruz. Tamam, şimdi renk geçişlerini yapalım. Flash yaptıralım.
Hı.
Otomatik renk değiştirme özelliğini.
Bunda renk değişiyor kendiliğinden dokunmadan.
Evet, bir de kumandanın üzerindeki flash tuşuyla da bu şekilde renkler kendiliğinden değişiyor.
Şurada şarj bitmesi şekli var. Eğer bunu fazla kullanırsak şarjı biter ve hiç kullanamayız. Ama eğer güneş ışığını açarsak hiçbiri bitmez.
Evet, akşam e, odada karanlıkta bunu deniyoruz. Şu an yeşil yanıyor. Zeynep, değiştirir misin? Şu an mor, şu an mavi, mor, yeşil aç. Bu da yeşil, kırmızıyı aç. Bu da kırmızı, beyazı aç. Evet, bu da normal aydınlatmak için e, tam ışığa geçiyor. Gece e, lambası olarak bu şekilde kullanabiliyoruz.
Böyle de olur.
Aydınlığını arttırabilmek için şu an aydınlığı fazla. Şu an kısıyorum iyice.
Kızma.
Tek bir rengi alalım. Şu an kırmızı.
Kırmızı çok kötü. Sanki alevli.
Dimmerleme yapmaya çalışıyorum. Tek renkte dimmer olmuyor arkadaşlar. Burada dimmer yapabiliyoruz. Evet, en kısa aldım. Her seferinde arttırabiliyoruz.
Bir de geceden bana videosunu çekelim.
Evet, bir de Zeynep'in gece lambası var. Onun videosunu çekelim. Evet, videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı, bir sonraki videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.